Bir gurbet kuşu gibisin, sen çok uzaklara kondun. Başkasını sevem derken seni çok seven ben oldum. Bir gurbet kuşu gibisin, sen çok uzaklara kondun. Başkasını sevem derken seni çok seven ben oldum. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benden mi kaçtın? Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benden mi kaçtın? Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın. Benim saçlarım ağardı, benim dünyam karardı. Zamanım kalmadı artık, ömrümü yıllar aldı. Benim saçlarım ağardı, benim dünyam karardı. Zamanım kalmadı artık, ömrümü yıllar aldı. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benden mi kaçtın? Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın. Gurbet gurbet dolaştım, sevgilim benden mi kaçtın? Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın.